Bugün güzel bir meze tarifiyle geleceğim. Şimdi salatalıkları soyuyorum. Cacık yapmayacağım. Farklı bir şey yapacağım. Salatalıklarım az ama tek kişilik yapacağım. Salatalıkları soyduk. Salatalıkları ortadan ikiye keseceğim ve dörde böleceğim. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Çok büyük değil, çok da ufak değil. Orta boy. Doğradığım salatalıkları şimdilik bir kaba alıyorum. Şimdi sarımsak soyacağız. Sarımsakları sonra doğrayacağım. Ben iki tane soyacağım. Sarımsakları ezeceğim. Sarımsakları doğruyorum. Ben doğruyorum ezip, siz farklı koyup yapabilirsiniz. Bunları da salatalığın içine alacağım.
Şimdi semizotu doğrayacağım. Bıçak küçük ama iş görüyor, kesiyor yani. Bıçak küçük diye kesmiyor diye bir tabiri yok. Semizotunu iyice doğruyorum. Bunu da onun için alıyorum. Şimdi soğanın üçte birini kullanacağım. Tek başıma olduğum için, tek kişilik yaptığım için soğanın yarısını kullanacağım. Şöyle soyuyorum. Soğanı soydum. Soğanı soydum, yıkadım. Şu kadarını kullanacağım. Ne kadar ufak olursa o kadar iyi olur. Bunu da bunun için alıyorum. Şimdi kabıma yoğurt alacağım. Yoğurdu aldık. Şimdi yoğurdu aldım. Çırpacağım. Fazla çırpmayacağım. Şöyle yan tarafa gel. Bütün malzemeyi boşaltacağım içine. Çırpacağım.
Şimdi tuz koyacağım. Yeter. Ben 7 baharat kullanacağım. Nane, kekik. Her şey var içinde. Çok az attım. Ve zeytinyağı. Hafif karıştıracağım. Hafif karıştıracağım. Şimdi tabağa alacağım. Ve final. Afiyet olsun.